Türkiye Çevre Eğitim Vakfı tarafından başlatılan Ekovokul projesine dahil olan Körfezkent Emlak Konut İlkokulu'nda yaklaşık bir yıldır anlamlı bir etkinlik düzenleniyor.
Açtıklarımı.
Kalemtıraş atıklarımızı çöpe atmak yerine bunları biriktiriyoruz. Bunlarla farklı soyut çalışmalar yapıyoruz. Bazı öğrencilerimiz kendileri hayal güçleriyle çizimler yapıyorlar. Bunun uçlarına takıyorlar bu kalemtıraşları. Çok farklı, soyut, güzel bir etkinlik oluyor.
Miniklerde çevre bilinci oluşturmak ve geri dönüşümün önemini anlatmak amacıyla hayata geçirilen bu etkinlikte kalemtıraş atıkları çöpe atılmıyor.
Kendi biriktirdiğimiz kalem tıraşlarla kalem tıraşları yapıştırıp böyle resimler yapıyoruz.
Neler yapıyorsun?
Fotokopi çektim. Sonra onu kalem tıraşla şey yaptım, üstüne koydum. Sonra da karınca oldu.
Kartonları veya kağıtları böyle bir poşete dolduruyoruz ve onları geri dönüşümlere atıyoruz. Burada da aynısını yapmaya çalıştık. Biz geri dönüşüme atmak yerine etkinlik yapıyoruz.
Öğrenciler, biriktirdikleri kalemtıraş atıklarını görsel sanatlar dersinde yaptıkları resimlerin üzerine yapıştırarak adeta sanat eserine dönüştürüyor. Körfezkent Emlak Konut İlkokulu 2, H sınıfı öğrencilerinin kalemtıraş atıklarını kullanarak yaptıkları resimler Seka Kağıt Müzesi'nde de sergileniyor.